Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugün sizinle birlikte bulmaca tırmanışı oynayacağız. Nasıl bir oyun hemen size bahsedeyim. Şimdi önümüze çıkan bulmacalardan kolaydan başlayacak bulmacalar. Zora doğru ilerleyecek ve yanlış yaptığımız anda oyun bitecek. Yani yanlış yapmamamız gerekiyor. Bakalım kaç soru birlikte yapabileceğiz. Hadi hep birlikte başlayalım. Önümüze hemen bir konum geldi. Burada gördüğünüz gibi ilk dikkat etmemiz gereken şey bir tane e, rakibin bir tane fili fazla bizden. İki kale, iki kale, bir fil fazlalığı var. Biz demek ki bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu taşları geri almamız gerekiyor. Avantajlı konuma geçmemiz gerekiyor. İlk gördüğüm, gördüğünüz gibi buradaki piyon boşta ve ben bu piyonu aldığımda hem şah çekiyorum hem de fili istemiş oluyorum. Ve fili almış olacağım. Vezirle piyonu alıyoruz. Veziri önüne çekti. Buraya da kaçabilirdi. Veziri de önüne çekebilirdi. Veziri önüne çekti. Tabii ki veziri almayacağız. Buradaki boşta kalmış olan fili alacağız. Avantajlı bir konum diyebiliriz buraya. Şimdi hemen yeni konum geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane e, bir tane tik geldi. Yeşil işaret geldi. Şimdi yeni soru geldi. Şimdi rakibin iki kalesi bir de fili var. Burada nasıl oynamalıyız? Dikkatli bir şekilde bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl taş kazanabiliriz? Fili alırsak gördüğünüz gibi rakibin kalesi buradaki fili koruyor. Fakat hem bu kaleyi hem de bu şahı aynı anda isteyebilir miyim? Tabii ki de isterim. Vezirle buradan şah çektiğimde kaleyi de istemiş oluyorum. Şahı kaçtığında da kaleyi alacağım. Alalım. Kaleyi önüne çekti. Kaleyi aldık. Aynı zamanda fil de istedik. Hemen hemen yeni soru geldi. Şu anda iki, iki puandayız. iki soru yapabildik. Veziriyle acaba burada nasıl taş kazanabiliriz arkadaşlar? Gerçekten güzel bir soru geldi. Vezirleri değişmek istiyor ya da buradan mat etmek istiyor bizi beyazlar. Siyahlarla oynuyoruz. Peki burada nasıl güzel bir hamle var mı? İlk önce onu bakalım. Gördüğünüz gibi buradan bir şah çekme hamlesi var. Daha uzaklardan şah çekebiliyoruz. Şahı nereye kaçacak? Bu noktaya kaçacaktır. E şahı buraya kaçınca filimizde buradaki piyonu alıp çok önemli bir avantaj elde edeceğiz. Deneyelim. Vezirle şah çekelim. Şahını kaçtı. Fille bunu alalım. Ve artık rakip mata çok yakın. Hemen süper bir hamle geldi arkadaşlar. Gerçekten siz de görmüş olabilirsiniz. Hem şahı hem de veziri aynı anda isteyebilir miyiz? Fil çatalıyla fille çatal atabilir miyiz ikisine? Gördünüz bence. Vezirin yardımıyla filimiz burada. Buradaki piyonu yediğimizde hem şahı hem de veziri aynı anda istemiş oluyoruz. Ve şahı kaçtığında veziri alacağız. Ya da vezirle filimizi alırsa biz de onu vezirimizi de alacağız. Hadi deneyelim. Fille şah çekiyoruz. Vezirle bizi aldı. Biz de veziri alarak dördüncü sorumuzda doğru cevaplamış oluyoruz.
Acaba kaç yapabileceğiz? Ben de çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, burada ilginç bir konum var. Rakip bizim vezirle şahımıza şiş atmış durumda. Ama bir yandan biz de onun vezirini istiyoruz. Acaba burada nasıl oynamalıyız? Şu anda vezirimizin gitmesine engel olabiliyor muyuz? Ona bakmamız gerekiyor. Mesela kaleyi koyabiliriz buraya ama onu da alacaktır. Ve yine e, şiş konumunda kalmış olacağız. Piyonla alacağız ama ondan sonra kendi vezirini kaçar. Gelin şunu hesaplamaya çalışalım. Atla veziri alsak, o da bizim vezirimizi alsa hiçbir şey kazanmış olmuyoruz şu anlık. Ama biz onun filini aldığımızda aynı zamanda gördüğünüz gibi çatal dağıtmış oluyoruz atımızla. İki kaleye çatal dağıtmış oluyoruz. Ardından o kalelerden bir tanesini de almış olacağız. Hadi gelin deneyelim. İlk önce veziri alalım. O da bizim vezirimizi aldı. Aynı zamanda şah çekti. Hadi fili de alalım. Ve şimdi doğru yapmış olduk. Çatal dağıttığımız için kalelere. Bir sonraki soruya geçiyor hemen bilgisayar bu konumda. Evet, burada sanki çok kolay bir soru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boşta taşlar var ama hangisini almalıyız? Onu iyi hesaplamamız gerekiyor. Kaleyi mi almalıyız yoksa atı mı almalıyız sizce? Siz bir düşünün isterseniz videoyu durdurup acaba hangi boşta taşı almalıyız? Bunu kendiniz bulmaya çalışın. Bence bu atı almalıyız. Tabii ki kale daha değerli ama atı alırsak aynı zamanda hem kale hem de şah demiş oluyoruz. Kaleyi de alacağız yani üstüne. Hadi deneyelim. Yiyoruz. Şahını kaçırdı. Kaleyi de aldık. İlk önce kaleyi alsaydık, öyle bir hata yapsaydık rakip atını kaçıracak da atı alamayacaktık üstüne ama şimdi iki taşı birden aldık. Ve mükemmel bir mat pozisyonu geldi arkadaşlar. Altıncı sorudayız. Bence bugünlük yirmi hedefi koyalım. Bir dahaki, bir dahaki videolarda yirmiyi geçmeye çalışırız. Acaba yirmi yapabilecek miyiz? Şimdi rakibimiz vezirleri değişelim diyor. Ama bizim sanki burada bir mat hatağımız var. Vezir fedasıyla mat edebilir miyiz rakibimizi? Vezirimizi buraya koysak ne olur? Atımızın yardımıyla. Diyeceksiniz ki fili var rakibin. Filiyle bizim vezirimizi yiyebilir. Ama bunu da hesapladık. Çünkü arkamızda bir arkasında bir kalemiz daha var. Ve bu kaleyle mat edebiliriz arkadaşlar. Vezirimizi buradan rakibe veriyoruz. Fille bizi alıyor. Ve şimdi kale ve at mat etmek için yeterli. Vezir fedasıyla müthiş bir mat yaptık. Gerçekten çok keyifliydi. Evet, burada rakip burada bir piyonu aldı. Ama bu piyon zehirli bir piyondu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu aldı. Bu piyon zehirliydi. Yani bu piyon alınmaması gereken bir piyondu. Şimdi rakibin atıyla ve atıyla şahını aynı anda isteyebilir miyiz? Bir bakın isterseniz. İlk önce videoyu durdurup bir bakın. Siz de bulabilecek misiniz hamleyi? Hem şahı hem atı aynı anda isteyebilen bir taş var mı? Vezirimiz harika bir şekilde Bu kareye gelerek hem şahı hem atı istiyor ve rakibi atını kazanmış oluyoruz. Tabii ki vezirini çekti önüne ama bu at bizim oldu. Evet, sekiz, sekiz doğru yaptık arkadaşlar. Çok güzel gidiyor şu ana kadar. yirmi yapabilecek miyiz bakalım. Sorular da gitgide zorlaşıyor. Ve şimdi yine müthiş bir çatal hamlesi geldi. Benden önce görmüş olanlarınız mutlaka vardır. Atımız da şu kareye geldiğimizde hem şahı hem de veziri istemiş olacağız ve vezir kazanmış olacağız. Çatal atalım. Şahını kaçsın. Vezir bizde. Evet. Burada da çok güzel bir çatal hamlesi var. Rakip kalesini gördüğünüz gibi buraya geldi. Bence doğru güzel bir yer değil burası. Çünkü bu vezirle hem şahı hem de buradaki kaleyi aynı anda isteyebilir miyiz? Tabii ki isteriz. Vezirimizi buraya geleceğiz. Şah artı kale diyeceğiz. Müthiş bir çatal hamlesi arkadaşlar. Siz de bu tip bulmacaları çözdükçe oyunlarınızda bunları çok daha net görebileceksiniz. Çok daha rahatlıkla görebileceksiniz. Bu tip taktikleri kaçırmayacaksınız. Vezirimizi de şah çekelim. Şahını kaçsın. Biz de kaleyi afiyetle yiyelim. Atıyla buradaki piyonumuzu aldı galiba. Evet, piyonu aldı. Peki burada nasıl oynayabiliriz? Burada yine müthiş bir mat gördüm. Arkadaşlar isteyenler videoyu durdurabilir. Bir, iki hamlede çok güzel bir mat var burada. Bakalım siz de görebilecek misiniz oynat? Ben videoda göstermeden önce siz de kendinizi bu arada deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada rakibin şahı biraz köşeye sıkışmış durumda. Vezirimiz, atımız, kalemizin önemli olan bu dikeyi kontrol etmesi çok güzel bir şey. Vezirimle şah çektiğimde rakip ne yapacak? İlk önce ona bir bakalım. Şahını kaçabilecek bir yeri var mı? Hayır, yok. Atını önüne koymak zorunda. Ve şimdi atımızla buradan şah çektiğimizde rakibi mat etmiş olacağız. Hadi deneyelim. Vezirle şah çekiyoruz. Atla kapattı ve atla mükemmel bir şekilde mat ediyoruz. Atla mat etmek gerçekten çok zevkli. En eğlenceli matlardan biri atla matlar. Atla şah çekiyoruz ve rakibi mat ediyoruz. on bir oldu arkadaşlar. Bakalım dokuz soru daha çözebilecek miyiz? Süper taktiği gören var mı acaba? Harika bir taktik var. Bu veziri kazanıyoruz arkadaşlar. Bu veziri nasıl kazanabiliriz? Bu vezirle bunu yemek istiyoruz. Bu fil olmasaydı vezirle veziri yerdik. Peki bu fili nereye kaldıracağız? Örneğin buraya kaldırabilir miyiz? Ya da buraya kaldırabilir miyiz? Biz herhangi sıradan bir noktaya kaldırdığımızda filimizi rakip bizi zaten veziriyle vezirimizi alır. Yani kazanmış olmayız. Fakat tempolu bir şekilde oynarsak ve filimizi bu noktaya, bu noktadaki piyonu yersek ne yapacak rakibimiz?
Yani şah çekiyoruz. Açarak şah çekiyoruz arkadaşlar. Açarak şah taktiği. Fille piyonu aldığımızda şahla bizi almak zorunda ya da isterse şahını da kaçabilir. Bizim için fark etmiyor çünkü biz veziri yiyeceğiz. Yani rakibe zorunlu hamle yaptırıyoruz. Eğer fili başka bir yere koyarsak zaten vezirle vezirimizi alır ya da vezirini kaçırır. Fakat şah çektiğimizde şahla almak zorunda ya da şahını kaçmak zorunda, fark etmiyor. Şahla ilgili bir hamle yapmak zorunda. O zaman vezir bizim olacak. Çok güzel bir taktik gerçekten de. İşte zorlaşmaya başladı dediğim yer burası arkadaşlar. on ikinci soruya geldik. Bakalım yirmi yapabileceğiz mi? yirmi yapmaya çalışıyoruz şu anda. Gerçekten güzel taktikler gelmeye başladı. Burada da iki hamlede mat var. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Arkadaşlar atımızla şah çeksek ne olur? Gördüğünüz gibi vezirimiz bu çaprazı kapatıyor. Atımızla buradan şah çektiğimizde şahını buraya oynamak zorunda. İşte o zaman da vezir göreve gelip buradan rakibi mat edecek. Hadi şah çekelim. Şahını kaçtı ve vezirimizi bu kareye gelerek harika bir şekilde mat ediyoruz. Gerçekten güzel bir mattı. Evet, burada galiba güzel bir çatal hamlesi var. Kale çatalı var arkadaşlar. Şah ve veziri aynı anda nasıl isteriz? Hemen bakalım. Kalemizi bu kareye geldiğimizde şah artı vezir demiş oluyoruz. Vezirle bizi yiyebilir mi? Tabii ki yiyebilir ama bizim piyonumuz koruyor kalemizi. O yüzden kaleyi buraya koyduğumuzda şahla vezirin arasına giriyoruz ve veziri alabiliriz. Bakalım daha iyi bir hamle var mı diye bakıyorum. Siz de bakın arkadaşlar. Güzel bir hamle bulduğunuz zaman daha iyi bir hamle var mı diye bakın. Belki de mat var ve kaçırmak istemeyiz. Veziri yiyebiliriz şimdilik. Daha iyi bir hamle bulamadım. Evet, çok ilginç bir konum daha geldi. Rakip vezirle ve kalesiyle buradaki çok tehlikeli bir noktaya bakıyor arkadaşlar. Vezirle buradaki piyonu yerse mat oluyoruz. Gerçekten de çok tehlikeli. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Acilen doğru oynamamız gerekiyor. Benim de ilk dikkatimi çeken bizim de filimiz buradaki çok güzel bir kareye bakıyor. Bu, bu kareyi şu anda alabiliyoruz. Fakat hangi taşla almalıyız? Örneğin kaleyle alırsak şah çekmemiş olacağız. Ve vezirle buradaki piyonu yediğinde rakip biz mat olacağız. Hiç güzel olmaz bu. Ama fille aldığımızda şah çekmiş oluyoruz ve şahını buraya kaçmak zorunda kalıyor. İşte buraya geldiğinde ise süper vezirimiz görev başına geliyor ve rakibi mat ediyor. Hadi deneyelim. Fille piyonu aldık. Şahını kaçırdı. Şimdi gördüğünüz gibi vezirle buradan şah çektiğimizde şahını hiçbir yere kaçamıyor ve mat oluyor. Vezirle şah çekelim. Gerçekten güzel bir mattı. Evet arkadaşlar, burada yine çok hoş bir hamle geldi. Gördüğünüz gibi rakibimizin veziri var, kalesi var, atı var. Bir sürü taş olarak bizden üstün şu anda. Bizimse kalemiz ve atımız kalmış. Ama inanılmaz ama bu at ve kale oyunu kazanmak için şu anda yeterli. Bakın nasıl bir hamle yapacağız. Atın süper Ahtapot bacakları sekiz tane noktaya gidebiliyor biliyorsunuz. Buraların hepsine gidebiliyor. Atı çok seviyorum. At, filleri daha çok seviyorum ama atlar da çok tehlikeli taşlar. Rakibin başına bela olabiliyor. Atla bu piyonu yediğimizde hem şahı hem de kaleyi aynı anda istiyoruz. Alalım. Şahını buraya kaçmak zorunda ya da buraya kaçmak zorunda. Fark eden bir şey yok. İkisi de aynı olacak. Sizce bunu atla mı yemeliyiz yoksa kaleyle mi? Tabii ki de arkadaşlar kaleyle yemeliyiz. Kaleyle bu piyonu kaleyi yediğimizde şahın kaçacak yeri kalmıyor ve mat oluyor. Atımız oradaki kaçacağı kaleyi de tutuyor. Aynı zamanda kaleyi de korudu. Müthiş bir şekilde mat ettik. on altı oldu. yirmi yapabilecek miyiz bakalım. Şimdi arkadaşlar burada çok güzel bir taktik var. Bunu öğrenmenizi istiyorum. Veziri buraya gelmek istiyoruz. Atımızın yardımıyla rakibi mat ederiz. Vezirimizi buraya gelirsek. Ama maalesef rakibin atı buraya gelmemizi engelliyor. O zaman ne yapalım? Buradaki atı kaldıralım. Çok basit bir şekilde fille bu atı yersek rakip vezirle ya da piyonu ile yerse mat olur. Tabii ki onu yemez çünkü mat olmak istemez. Biz de rakibin vezirini alırız ondan sonra. Çok güzel bir taktik gerçekten de. Fille atı alıyoruz. Çünkü at buraya gelmemizi engelleyen taştı. Mecburen buradaki atımızı aldı. Çünkü filimizi alsaydı mat olacaktı. Ve şimdi de biz de onun vezirini alarak çok rahat bir şekilde oyunu kazanmaya artık yaklaştık. Rakibin veziri ve kalesi var. on yedi oldu arkadaşlar. Bakalım yirmi yapabilecek miyiz? Bizimse iki kale bir filimiz var. Gerçekten zor bir konumdaymışız gibi gözüküyor. Ama bizim hamle sırası bizde. Hamle sırasına sahip olmak çok önemli bir avantaj arkadaşlar satrançta. Eğer hamle sırası beyazlarda olsaydı zaten bu oyunu rahatlıkla kazanırdı beyazlar. Ama hamle sırası siyahlarda olduğu için şöyle bir şah çekelim. Şahını kaçtı. Şimdi nasıl devam etmeliyiz? Burası çok önemli. Bir hamlede mat var. Ben gördüm. Eminim ki siz de gördünüz. Kaleyle buradan şah çektiğimizde şahın kaçabilecek hiçbir yeri yok. Çünkü burayı bu kalemiz engelliyor buraya kaçmasını. Buraya kaçmasını da buradaki piyonumuz engelliyor. Ve kaleyle buradan şah çektiğimizde çok güzel bir mat olmuş oluyor. Evet, on sekiz olduk arkadaşlar. İki soru kaldı sadece. Bakalım yirmi yapabilecek miyiz? Ve bence on dokuz olduk sayılır. Şimdi arkadaşlar biraz önce rakibin vezirini kazanmıştık. Buradaki taşı kaldırarak vezirle veziri almıştık. Peki burada aynı, aynı çok benzer bir taktik var. Vezirle veziri almak istiyoruz. Bu atı kaldırdığımızda. Bu atı herhangi bir yere kaldırırsak ne olur? Mesela buraya kaldırırsak rakip zaten bizi vezirle yer arkadaşlar. Yani veziri kazanmış olmayız. Ama bu atla şah çekersek Bu arada buradan da şah çekebiliyoruz fakat bir tanesi doğru sadece. İki noktadan şah çekebiliyoruz ama bunların sadece bir tanesi doğru. Çünkü atla buradan şah çekersek vezirle alıp vezirini de kaçırmış olur. Hem şah tehdidini de engellemiş olur. At, atın tehdidini. De buradan şah çekersek ne olur? Yani atımızı yem ediyoruz, feda ediyoruz. Şahını kaçmak zorunda ya da atımızı yemek zorunda. O da yediğinde rakibin vezirini alıyoruz. Zaten veziri koruyan bir taş olmadığı için veziri kazanmış oluyoruz atı vererek. Atla şah çektik, piyonla aldı ve vezir de bizim oldu ve çok da büyük bir avantaj bizim olmuş oldu. Evet arkadaşlar, son soru. on dokuz olduk şu anda. Bakalım yirmi yapabilecek miyiz? Acaba çok zor bir soru mu geldi? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada bir değişim var sanki. Örneğin bu atı alırsam rakip de benim atımı alacak. Yani burada bir şey kazanmış olmuyorum. E peki madem bu at gidecek, e bu atla bir şey alsak arkadaşlar nasıl olur? Örneğin atla bu fili alsak, o bizi alırsa atı alsak ve yirmi yapsak ve bu videoyu da burada bitirsek nasıl olur? Çok güzel olur. Harika taktikler gördük. Biraz uzun bir video oldu ama gerçekten çok öğretici bir video oldu. Oynamamı istediğiniz bir çizgi film karakteri varsa mutlaka yorum olarak bırakın arkadaşlar. Tahtanın her yerinde taktikleri aramaya devam edin. Hoşçakalın.